Saç dökülmesi e, günümüzde çok sık rastlanan sorunlardan birisi her iki cinste de. E, dökülme işte bir mevsimsel dökülme, e, beslenme bozukluklarına bağlı dökülme, bir de hormonal dökülme. Biz bu tip dökülmelerde e, saç mezoterapisi, saça P R P uygulamaları ve son dönemde geliştirilmiş olan saç dolgusu yöntemini uyguluyoruz. E, bu e, yöntemlerle, e, tekrarlayan seanslarla son derece başarılı sonuçlar elde ediyoruz kliniğimizde. E, saç mezoterapisi özellikle bu geçiş dönemlerinde ilkbahar ve sonbaharda artan saç dökülmelerine karşı oldukça etkili. Saç mezoterapisinde kullandığımız ürün saç için gerekli olan vitamin, mineral ve amino asitler. E, P R P ile desteklendiği zaman sonuçlar oldukça yüz güldürücü oluyor. Kişilerin ihtiyacına göre, dökülme durumuna göre, yaşına göre seans sayıları belirleniyor. Ortalama dört ila altı seanslık bir tedavi protokolü ile saç dökülmesinde azalma, var olan saç tellerinde kalınlaşma gözlemleyebiliyoruz. Ee, bu, ıı, yöntemlerin en gelişmişi şu anda son yıllarda çok ciddi bir şekilde üzerinde araştırılan ve kliniğimizde de biz çok severek kullandığımız ve sonuçlarından da çok memnun olduğumuz bir diğer yöntem saç dolgusu. Ee, saç mezoterapilerine üstünlüğü burada, e, saçın, e, gelişmesini, saç foliküllerinin gelişmesini sağlayan biyomimetik peptitler eklenmiş. Aynı zamanda içinde hyaluronik asit var. Ortalama dört seanslık bir tedavi protokolü belirleniyor. İkişer hafta arayla tedaviyi yapıyoruz. Ee, diğer yöntemlerle kombine edebildiğimiz gibi tek başına da saç dolgusunu güvenle uyguluyoruz. Ee, diğer yöntemlere göre, yani mezoterapi ve P R P'ye göre saçların, e, çıkmasındaki, e, hız ve saçlardaki artış daha belirgin bir şekilde gözlemleniyor ve etki süresi de oldukça uzun. Ortalama iki yıl kadar bir etki bekliyoruz saç dolgusu terapisinden sonra.